Anlatılır ki eski tekkelerde, zaviyelerde ve medreselerde ilk eğitime başlayan kişiye bir yıl boyunca bilmiyorumu öğretirlermiş. Bilmiyorumu bir öğren. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ne sorarlarsa bilmiyorum. Susmayı bir öğren. Dur bir kere, sana söz düşecek. Zamanı var. Önce bir susmayı sabret, öğren. Edebin başlangıcı zaten budur. Diline hakim olmak çok zordur. Hakikaten en zor şeylerden biri. Koca Ebu Bekir bile az önce dedik, içine yani bir tür şifre koymuş ağzına.
Evet.
Ağzına taş koyuyor ki öyle konuşsun. Diline hakim olmak, dedikodudan, yalandan, mübalağadan, fitneden, kırıcı şeyler söylemekten dilini koruyabilmek edebin en güzel şeklidir. Şiirde mesela az önce okuduğunuz şiirde diyor dil mesela susmayı bilen adam pek çok beladan, pek çok cezalandırma masum olur. Ve susan insana siz ceza veremezsiniz. Düşünün, suçluyorsunuz, hakaret ediyorsunuz ama cevap bile vermiyor. Bir müddet sonra siz utanmaya başlarsınız değil mi? Adam cevap bile vermiyor. Vermeyince onu suçlayabilecek bir bahane kalmıyor elinizde. Susmak, edebin temel şartlarından biri olan sükût etmek tavrı pek çok fitnenin önüne geçmede adeta bir kalkandır.